Hoş geldiniz arkadaşlar. Biz de hoş bulduk.
Büyükşehir Belediye Spor Kulübü ve Medicana Sağlık Grubu'nun sağlık sponsorluğu anlaşması imza törenine hoş geldiniz. Medicana Sağlık Grubu tarafından Konya'da 12 yıl önce hizmete açılan hastanemizin öncelikli hedefi kaliteli bir sağlık hizmeti sağlamak ve Medicana Sağlık Grubu'nun yüksek kalite standartlarını Konya halkımızın hizmetine sunmaktır.
Bugün burada yerel yönetimlerin öncüsü Konya Büyükşehir Belediye'miz ile spora ve sporcuya verdiği desteklerle sektöründe ön plana çıkan Medicana Sağlık Grubu arasında değerli bir işbirliğine hep birlikte şahitlik ediyor olacağız.
Burada Türkiye'mizin üç büyük değeri bir arada. Türkiye'nin milli ve yerli en büyük sağlık kuruluşu Medicana Sağlık Grubu'dur. Yurt dışında da büyüyerek dünyada Türkiye'nin bu alanda ismini duyuran sağlık kuruluşlarından biri olacağız. Basketbol takımımız. Sizlerle gurur duyuyoruz. Medicana Sağlık Grubu olarak başarılarınız için her zaman Medicana'nın desteğini yanınızda göreceksiniz. Başarılarınızın artarak devamını diliyorum.